Tüm sivilce türleri ciltteki gözeneklerin çok fazla yağ, ölü cilt hücreleri ve bakterilerle tıkanması sonucu oluşmaktadır. Özellikle iltihaplı sivilceler bakteriyel enfeksiyon nedeniyle bu tıkanmanın enfeksiyona dönüşmesi halidir. Hormonal değişiklikler, genetik, bazı ilaçlar ya da kullanılan yanlış makyaj malzemeleri bunu tetikleyen oldukça önemli faktörlerden bazılarıdır. Tedavi sivilcenin nedenine ve şiddetine göre belirlenir. Hafif vakalar evdeki bazı basit uygulamalar ve reçetesiz ilaçlar kullanılırken çözülebilirken daha ağır vakalarda daha güçlü reçeteli ilaçlarıyla tedavi gerektirebilir. İltihaplı sivilce tedavi edilmediğinde ciltte kalıcı yara izi ya da çukurlara neden olabilir. Tedavinin mutlaka uzman bir dermatolog tarafından takip edilmesi çok ama çok önemlidir. Peki ama iltihaplı sivilce türleri nelerdir? İltihaplı sivilcelerin bilinen ve en çok gözlemlenen ilk türü papülürdür. Cildin yüzeyinde görülen küçük, pembe ve kabarık şişliklerdir. Beyaz ya da siyah görünür bir merkezi bulunmamaktadır. Püstüller belirgin bir dairesel merkezi olan büyük ve hassas yumrulardır. Tabanı pembe veya kırmızıdır ve merkezinde ölü deri hücreleri ve bakterilerden oluşan beyaz, sarı renkte irin bulunmaktadır. Beyaz noktalara benzerler ancak çok daha büyüktürler. Bir diğer türü ise nodüller, belirgin bir merkezi ya da başı olmayan fakat sert, ağrılı, iltihaplı yumrulardır. Cilt yüzeyinin altında oluşurlar ve içleri irin doludur. Nodüller gözeneklerdeki tıkanma, cilt yüzeyinin altındaki dokulara zarar verme şeklinde oluşurlar. Ciltte koyu lekelere ya da yara izleri gibi komplikasyonlara neden olabilirler. Son olarak da dördüncü türü kistler. Kistler en şiddetli iltihaplı akne türüdür. Cildin derinlerinde oluşan büyük, yumuşak, ağrılı ve kırmızı veya beyaz şişliklerdir. İçleri irinle doludur ve çok ama çok ağrılıdırlar. Tıpkı nodüllerde olduğu gibi ciltte yara izi veya lekeler gibi komplikasyonlara sebep olabilirler. Bu yüzden sivilce oluşumuna neden olacak bazı şeyleri biliyor olmak ve bunlardan uzak duruyor olmak çok ama çok önemlidir. İltihaplı sivilceler neden oluşur? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Herhangi bir nedenden oluşan bir sivilce sonradan bakteri teması sonucu iltihaplı sivilceye dönüşebilir. Sivilce oluşumunu tetikleyen faktörler ise şöyle. Testosteron. Özellikle yağ bezleri hormonlara karşı duyarlıdır. Özellikle ergenlik sivilcelerini bu dönemde artan testosteron hormonunun tetiklediği düşünülmektedir. Hormon düzeyi artınca yağ bezleri daha fazla sebum üretmeye başlar ve bu da sivilce oluşumunu artırmaktadır. Bir diğer sebebi genetik faktörler. Bir başka sebebi kadınlarda hormonal seviyenin değişiklikleri. Özellikle adet dönemlerinde ya da hamilelik döneminde kadınlarda artan sivilcelerin sebebi budur. Bazı kozmetik ürünlerin içerisinde bulunan bileşen maddeler, bazı ilaçlar, cildi tahriş eden bazı kıyafetler veya sırt çantaları ya da sigara ya da alkol kullanımı gibi tetikleyen pek çok farklı faktör bulunmaktadır. Peki ama Sivilce tedavisi nasıl olmalıdır? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. İltihaplı sivilce tedavi edilmediğinde ilerleyen dönemlerde cilt yüzeyinde yaralara veya izlere sebep olabiliyor. Tedavi sürecinde reçetesiz ilaçlardan faydalanılabilir. Bunlar dermatoloğun reçeteli yazacağı ilaçlardan önce reçetesiz ilaçlarla başlayacağı tedaviler olabilir. Örnek vermek gerekirse içerisinde benzoin peroksit olan bileşenleri olan cilt bakım ürünleri, salisilik asit içeren cilt bakım ürünleri, jeller. Bunun dışında reçeteli sivilce ilaçları olabilir. Onlar topikal retinoidler olabilir. İzotretinoller olabilir. Bunun dışında oral antibiyotikler olabilir, topikal antibiyotikler olabilir, hormon tedavileri olabilir. İltihaplı sivilcelerin nasıl geçeceğinden biraz bahsetmek istiyorum. Sivilceli bölgeyi günde 2 kez soğuk su ve sabunla temizlemek gerekiyor. Sabundan kastım bir temizleyici jel, cilt tipinize uygun olabilecek. Ancak ellerinizin ve kuruladığınız havluyu ya da bezin temiz olmasına çok özen göstermek en önemli faktörlerden bir tanesi. Temizleme işleminden sonra mutlaka yağsız bir nemlendirici kullanmak oldukça önemlidir. Dengeyi sağlamak için yağ bezleriniz daha fazla yağ üretmemesi açısından içerisinde yağ üretmeyen, yağ olmayan nemlendiricileri tercih etmek çok önemli. Gözenekleri açmak için sivilceli bölgeye 10 ila 15 dakika boyunca steril bir bez ile sıcak kompres uygulanabilir. Makyaj yapıyorsanız gözeneklerin tıkanmayacağı yağsız içerikleri tercih etmek çok önemli. Gece yüzünüzü yıkamadan önce makyajınızı iyice temizlemek oldukça önemli. İltihaplı sivilceler sıkılır mı? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Sivilcelerin ev ortamında sıkılması gerekli hijyenik koşullar sağlanamadığı için çoğunlukla istenmeyen sonuçları beraberinde getirir. Özellikle kistik akne ya da cilt yüzeyine yakın olmayan sivilceleri sıkmaya çalışmak bakterilerin ve diğer zararlı maddelerin cildin iç katmanlarına doğru geçmesine sebep olabilir. Bunun sonucunda sivilcenin iyileşmesi çok ama çok daha uzun süreler alabilir. Hatta ciltte kalıcı olabilecek yara izleri ve cilt lekelerine sebep olabilir. Bu yüzden bunların tamamına dikkat etmek oldukça faydalı olacaktır sivilce tedavisinde. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.